Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle deneme 2'nin cevaplarını çözeceğiz. Ben buraya bütün cevapları yazdım. İsterseniz buradan da bakabilirsiniz. Evet. Birinci sorudan başlayalım. Bir DNA görseli verilmiştir. Bu görsel üzerinde DNA'nın nükleotit dizilimleri yer almaktadır. Umay, fen bilimleri dersinde proje görevi için görseldeki DNA'yı çeşitli malzemeler kullanarak modellemeye karar veriyor. Ve modellemesini yapmak için aşağıdaki malzemeleri seçiyor demiş. Farklı renklikteki boncuklar var, yeterli miktarda ip var. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar birinci zincirimiz şurası oluyor. Şu şekilde takip etmek gerekiyor. İkinci zincirimize baktığımızda da şu şekilde aynen devam etmesi gerekiyor. Şimdi baktığımızda burada renkleri belli olmuyor ama şu yeşil, sarı, mavi ve kırmızı boncuklar kullanıyor. Diyor ki soruda Umay yeterli miktardaki malzemeleri kullanarak nükleotit dizilimi verilen DNA'ya ait parçaları yapmaya başlıyor demiş. Umay hazırladığı modelde mavi boncukları adenin, mavileri adenin veriyormuş arkadaşlar. Kırmızı boncukları ise guanin nükleotitini modelliyor. Diyor ki Umay'ın hazırladığı aşağıdaki DNA parçalardan hangisi başlangıçtaki DNA molekülüne ait olamaz diyor arkadaşlar. Hemen şunlara bir bakalım. Şimdi şurada mavi boncuk var, yeşil var. Yeşile mavi, kırmızıya sarı, sarıya kırmızı var arkadaşlar. Şimdi maviye adenin dediysek yeşile ne dememiz gerekiyor? O zaman timin dememiz gerekiyor. Yeşil timin, mavi adenin oluyor. Kırmızıya ben guanin dediysem sarıya arkadaşlar ne vereceğim? Sitozin olarak vermiş olacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi buraya baktığımızda şimdi ben bunları ne yapıyorum? İsimlerini yazıyorum. Adenin, timin, guanin, sitozin birinci zincir. İkinci zincire baktığımda timin, adenin, sitozin ve guanin şeklinde geliyor arkadaşlar. Bakalım bu şekil yukarıdaki var mı? Adenin, timin, guanin, sitozin. Buraya baktığımızda arkadaşlar bakın adenin, timin, guanin, aşağıya doğru geldiğimde sitozin var mı? Evet var. Demek ki bu olabilir mi? Olabilir diyoruz arkadaşlar. Buraya baktığımda timin, guanin, guanin, timin var mı diye bakalım. Şöyle baktığımızda bakın şu sıralamayı baktığınızda ya da şuradaki sıralamaya baktığınızda ise arkadaşlar bu sıralama yok. Sakın şöyle düşünmeyin. Adenin, timin, guanin, guanin, timin, sitozin, timin, sitozin şeklinde bir sıralama yapmıyoruz. Çünkü bakın bu ikinci zincirde yer alırken şurası birinci zincirde yer alıyor. O yüzden benim şu sıralamayı ne yapmam lazım? Takip etmem gerekiyor. Mesela Ceyhan'a bakalım arkadaşlar. Timin, guanin, adenin, guanin, timin, sitozin var. Bakalım adenin, guanin var mı? Timin mesela adenin, guanin, hop, timin, sitozin var mı? Şurada bakalım tekrardan. Adenin, guanin, timin, sitozin var mı? Evet arkadaşlar görüyoruz ki var. Böyle bir zincirimiz de var diyoruz. O yüzden olmayan ait olamaz dediği için Bursa.
Doğru cevabımız olacaktır. Gelelim ikinci sorumuza bakalım. Görselde Model TV'de hazırlandığı hava durumu programından alınan veriler görülmektedir. Bu verilerde model şehrine ait haftalık hava tahminleri yer almaktadır. Hava tahminleriyle ilgili hangisi doğrudur demiş. Programın hazırlanmasında kullanılan veriler klimatologların yaptıkları çalışmaları sonucunda derlenmiştir diyor. Hava tahminleri diyor arkadaşlar, nedir bu? Meteoroloji tarafındandır. O yüzden ben biri ne yapıyorum? Eliyorum. Biri eledik mi? Şıklardan da eliyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında salı günü gerçekleşen yağış yoğuşma sonucunda oluşabilir demiş. Evet, yağış nedir? Zaten yoğuşma sonucunda oluşacaktır. Doğrudur arkadaşlar. Daha sonra diğerine baktığımızda ise cuma günü beklenen yağış kırağılaşma meydana gelebilir demiş arkadaşlar. Kırağılaşma neydi? Gazların katı hale dönüşmesiydi arkadaşlar. Ve kış aylarında kar yağmadığı halde çimlerin üstünde beyaz kristaller görürüz biz. Buna ne diyoruz? Kırağılaşma diyoruz. Ama bu da nedir? Yanlıştır arkadaşlar. Benim doğru cevabım ne olacaktır? Adana şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuza bakalım. Teknolojinin canlılarla ilgili uygulamalarına biyoteknoloji denir. Bu alanda yapılan çalışmalara faaliyetlerinden hangisi örnek olarak verilebilir demiş. Baktığımızda yapay organların üretilmesi evet örnek olarak verilebiliyor. Bakterilerin genlerinde yapılan değişimlerle insülin hormonu üretilmesi evet bu da verilebiliyor arkadaşlar. Ama seralarda doğal gübre kullanımıyla verimin arttırılması bu neydi? Biyoteknoloji değildi. O yüzden cevabımız Ceyhan şıkkı olacaktır. Dördüncü soruyu okuyalım. Gökay iki farklı canlıdaki aynı karakterlerin genotiplerinin yazılı olduğu görseldeki gibi iki torbaya koyuyor. Birinci canlıya ait genlerin yazılı olduğu kartları birinci torbaya, ikinci canlıya ait genlerin yazılı olduğu kartları ikinci torbaya atıyor. Gökay torbadan birer tane kart çekerek çaprazlama sonucunu elde edecektir. Bakın ne sonucunu? Çaprazlama sonucunu elde edecektir ve oluşan bireylerin genotiplerini belirleyecektir diyor. Torbalardan birer tane kart çekip sıra gözetmeden yan yana koyuyor. Nedir? Büyük A ve küçük A koymuş. Daha sonra torbadan kalan birer kartı da alarak o kartları herhangi bir sıra gözetmeden, yani büyük A küçük A gibi yan yana koyuyor. İfadelerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi bakın bu şekilde çıktığına göre ne olabilir? Hemen biz oluşacak çaprazlamaları yazalım arkadaşlar. Büyük A, büyük A, şurası da küçük A küçük A şeklinde olabilir mi? Evet, olabiliyor arkadaşlar. Ya da ben büyük A, küçük A, daha sonra büyük A küçük A şeklinde de seçebilir miyim? Evet, seçebilirim. Yani birçok ihtimalimiz var. Canlılardan en az biri kesin doğrudur dediği için canlılardan en az biri homozigot gen yapısına sahiptir. Belki de heterozigot da olabilir. Onu eleyebiliyoruz. Canlıların ikisi de heterozigot gen yapısına sahiptir. Hayır, homozigot gen yapısına sahip de olabilir.
Oluşturduğu kart gruplarında genotipe sahip bireylerde baskın genlerin özellikleri gözükür. Bakın, oluşturduğu kart gruplarında büyük K'ya küçük A, büyük K'ya küçük A. Burada kesinlikle baskın karakter var mı? Var. Onun özelliği mi ortaya çıkacak? Evet, kesinlikle doğru diyebilir miyim? Evet arkadaşlar, kesinlikle doğru diyebilirim. O yüzden bunun cevabı Ceyhan şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuz, mutasyon ve modifikasyon olayları ile ilgili verilen aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Mutasyonlar canlılarda her zaman olumsuz etkiler meydana getiren değişimlerdir. Hayır, mutasyonlar her zaman olumsuz etki getirmiyordu. Genlerin işleyişinde meydana gelen değişimler modifikasyondur. Evet, bu doğrudur. Mutasyonların tamamı kalıtsaldır diyor. Hayır, üreme hücrelerinde meydana geliyorsa kalıtsal ama vücut hücrelerinde meydana geliyorsa kalıtsal değildi. Modifikasyonların bazıları kalıtsal olarak sonraki kuşaklara aktarılabilir. Hayır, modifikasyonlar vücut hücrelerinde meydana geldiği için kalıtsal değildir ve sonraki kuşaklara aktarılamaz. Hatta mutasyonların yararlı ve zararlı mutasyonlar diye de olanları da var demiştik. Doğru cevabımız Bursa şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuz, Özge Fen Bilimleri dersinde özdeş tuğlalarla <clears throat> kum zeminlerin üzerine aşağıdaki düzenekleri kuruyor. Özge'nin yaptığı çalışma ile ilgili hangisi doğrudur demiş. <clears throat> Buraya baktığımızda arkadaşlar bakın yüzey alanları bunların eşit ama neyi farklı? Ağırlıkları farklı, öyle değil mi? Ama şu ikisine baktığımda ağırlıkları aynı, yüzey alanları nedir? Eşit. Bu yorumları hemen yapmamız gerekiyor. Kurduğu düzeneklerdeki tuğlaların kuma batma miktarları birbirinden farklıdır diyor. Farklı mıdır arkadaşlar? Evet, farklıdır. Çünkü yüzey alanları farklı, ağırlıkları, yani hepsinin basıncı nedir? Farklı çıkacaktır. Evet, doğrudur. Kuvvetin basıncı olan etkisini 1 ve 3. düzenekleri kullanarak açıklayabilir arkadaşlar. Bakalım doğru mu, ona da bir kontrol edelim. Buraya baktığımızda ise arkadaşlar 1 ve 3. düzeneği kullanarak diyor. 1 ve 3'e baktığımızda kuvvet dediği için yüzey alanının ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. Baktığımızda yüzey alanları eşit mi? Evet. Ama ağırlığı nedir? Farklıdır. O zaman derim ki evet, ben bunu kullanarak açıklayabilirim derim. Birinci düzenekteki tuğlaların zemine uyguladığı basınçla ikinci düzenekteki tuğlaların zemine uyguladığı basınç aynıdır demiş. Hayır arkadaşlar, baktığımızda ağırlığı aynı, öyle değil mi? Ağırlığı aynıysa yüzey alanına bakacağım. Küçük olanın basıncı daha fazladır. Bunun daha fazladır. Bunun ise nedir? Daha azdır deriz. O yüzden bunu eledik. Cevabımız Ceyhan şıkkı olacaktır. Buraya baktığımızda ise diyor ki grafikte dünya üzerinin bir noktada bazı günlere ait gece gündüz sürelerinin değişimleri gösterilmiştir diyor. Grafikteki verilen bilgilerle ilgili hangisi doğrudur diyor. Buraya baktığımızda arkadaşlar 21 Aralık tarihinde gece süresinin çok olduğunu bana söylemiş. Yani 21 Aralık tarihinde ben zaten ne yazardım? Ne yaşardım? En uzun geceyi yaşardım, öyle değil mi?
O zaman ben hangi yarım küredeyim? Kuzey yarım küredeyim. Diyor ki kuzey yarım kürede yer almaktadır. Doğrudur. 21 Mart'taki gece süresiyle 23 Eylül'deki gece süresi birbirine eşittir. Evet, zaten buralarda da doğrudur. 21 Aralık ve 21 Mart tarihleri arasında yaz mevsimi değil. Biz neye giriyoruz arkadaşlar? İlkbahar mevsimine doğru gidiyoruz. O yüzden bu nedir? Yanlıştır. Cevabımız Bursa şıkkı olacaktır. 8. sorumuza bakalım. Aşağıda Utku'nun fen bilimleri dersinde kurmuş olduğu deney düzeneği görülmektedir. Düzeneğinde aynı hacimdeki farklı sıvılar. İçinde renkli su bulunan U borusu, ağzı balonla kapatılmış huni ve plastik hortum kullanılmıştır. Huniyi sıvılarla daldırarak U borusunda meydana gelen değişimlere göre sıvıların uyguladıkları basınçları belirlemektedir. Utku huniyi sırasıyla farklı sıvıların aynı derinlikteki noktalarına daldırıyor. Utku'nun yaptığı bu etkinlikle ilgili hangisi hatalıdır demiş. Şimdi baktığımızda farklı sıvılar var arkadaşlar ama aynı derinlik var. Sıvı basıncında ne diyorduk biz? Neye bağlıydı? Yoğunluğa ve yüksekliğe, yani derinliğe bağlı diyorduk değil mi? Ben farklı sıvılar kullandıysam yoğunlukları farklı ama yükseklikleri nedir? Eşittir. Zaten bize burada yoğunluğun sıralamasını ne yapmış bize? Vermiş arkadaşlar. Yaptığı etkinlikle sıvı yoğunluğunun basınçla ilgisini açıklayabilir mi? Evet, açıklayabilir. Yoğunluğu fazla olanın basıncı fazladır der. Bunu açıklar. Huni'yi yoğunluğu en az olan sıvıya daldırdığında U borusunun kolları arasındaki sıvı farkı diğer maddeler kullanıldığında oluşan sıvı farkına göre daha azdır der. Evet. Bunda ne diyoruz arkadaşlar? Doğru diyoruz. Kaplardaki sıvılar aynı derinlikte en yüksek basınç oluşturan cıvadır demiş. Evet, aynı derinlikte ise yoğunluğu en fazla olan ne olacaktır? Basıncı en fazla olacaktır. Bu da doğrudur. Huniye su dolu kaba daldırıldığında U borusunun kolları arasındaki oluşan sıvı farkı civa dolu kaba batırdığında oluşan sıvı farkından daha fazladır demiş arkadaşlar. Hayır. Zaten şuraya baktığımızda da görebiliriz. Daha azdır olacak. O yüzden cevabımız Denizli şıkkı olacaktır. 9'a bakalım. Periyodik sistem ve periyodik sistemin tarihsel gelişimiyle ilgili verilen ifade hatalıdır demiş. Periyodik sistemdeki yatay sıralara grup adı verilir. Bakın direkt böyle okuduğunuzda belki doğru olarak kabul edebilirsiniz ama yatay sıra diyor. Biz yatay sıralara ne diyorduk arkadaşlar? Periyot adını veriyorduk. Direkt Adana şıkkı hatalıdır. Mendeleyev elementlerin sahip oldukları özelliklerin kütleleriyle ilişkili olduğunu düşünmüştür. Moseley elementleri oluşturduğu sisteme atom numaralarına göre yerleştirmiştir. Bunlar doğruydu. Periyodik sistemde aynı grupta bulunan elementler benzer özellik gösterirdi. Evet, zaten bu da nedir? Doğrudur arkadaşlar. Cevabımız Adana olacaktır. Şimdi gelelim 10. sorumuza bakalım.
10. sorumuza baktığımızda arkadaşlar şu şekilde, evet. Katı cisimlerin uyguladıkları basınç değerleri cisimlerin ağırlığına ve temas yüzeylerine bağlıdır. Bu durumu deney düzenekleriyle test etmek isteyen Mustafa dikdörtgen şeklindeki homojen özdeş tahta blokları aşağıdaki deney düzeneklerini kuruyor. Yani ağırlık ve temas yüzeyine bağlı olduğunu biliyorduk. Ağırlıkla doğru orantılıydı, temas yüzeyiyle ters orantılıydı basıncımız. Bu birinci deney, bu da ikinci deneyi yapmış oluyor arkadaşlar. Bakalım deney 1'de M ve N cisimlerin yere uyguladıkları basınç değeri azalmıştır. İlk önce bir soruyu okuyalım. Soru ne diyor? Mustafa seçeneklerde verilen değişikliklerden hangisini yaparsa hatasını düzeltmiş olur. Yani neymiş? Notlardan birinin hatalı olduğunu söylemiştir. Notlardan hangisi hatalı bakalım arkadaşlar. Diyor ki bana burada. Deney 1'de M ve N cisimlerinin yere uyguladıkları basınç değeri azalmıştır demiş arkadaşlar. Şimdi baktığımızda yüzey alanı büyüdükçe arkadaşlar benim basıncım ne olacaktır? Azalacaktır. O zaman bu nedir? Doğrudur. Deney 2'de M ve N cisimlerinin yere uyguladıkları basınç değeri azalmıştır demiş. Aynen yine öyle arkadaşlar. Çünkü burada yüzey alanı az olduğu için. Çünkü ağırlıklarım aynı benim. Ağırlığım hiç değişmiyor. Yüzey alanına bakacağım. Yüzey alanı burada arkadaşlar azken basıncım fazlaysa burada ne oluyor? Yüzey alanım geniş olduğu için artık basıncım azalacaktır. Bu da doğru olacaktır. Deney 1'de M ve M cisminin N cismine uyguladığı basınç değeri değişmemiştir diyor. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar M'nin uyguladığı basınç değişiyor mu? Değişmiyor. Çünkü M'nin yüzey alanı değişiyor mu? Hayır, değişmiyor arkadaşlar. Ağırlığı değişiyor mu M'nin? Değişmiyor. Yani M'nin zemine uyguladığı basınç ikisinde de aynı mı? Evet, aynı, değişmemiştir diyor. Bu da nedir? Doğrudur. Deney 2'de M cisminin N cismine uyguladığı basınç değeri değişmemiştir diyor. Baktığımızda arkadaşlar M cismi burada yüzey alanı dar, yani küçük, ama burada M cisminin yüzey alanı ne olmuş arkadaşlar? Geniş olmuş. Buradaki basıncı daha fazladır ama buradaki basıncı nedir? Daha azdır. Değişmiş midir? Evet, değişmiştir. O zaman demek ki şurada hata yapmış. Bakıyorum. Yuvarlak notunu deney 2'de M cisminin N cismine uyguladığı basınç değeri azalmıştır şeklinde değiştirmelidir. Evet, doğru cevabımız Ceyhan şıkkı olacaktır. <clears throat> 11. sorumuza bakalım. Diyor ki bize 11. soruda aynı türün tek yumurta ikizi olmayan, düzgün okuyalım. Belki buraya olan diye okuyabilirsiniz. Olmayan A ve B canlılarına ait DNA şekildeki gibidir diyor. DNA'yı bize vermiş, hangisi doğrudur diyor. Tek yumurta ikizi değil. Peki o zaman A canlının DNA'sındaki birinci zincir ile B canlının DNA'sındaki birinci zincir aynıdır. Hayır, böyle bir şey söz konusu bile değil. A canlısının DNA'sındaki ikinci zincir ile B canlısının DNA'sının ikinci zincir aynıdır. Hayır. Çünkü farklı Neyler? Canlılar DNA'ları nedir arkadaşlar? Farklıdır. A canlısının DNA'sı ile B canlısının DNA'sındaki nükleotit çeşidi aynıdır. Evet. Çünkü A canlısında da adenin, guanin, sitozin, timin bulunurken B canlısında da 4 çeşit ne bulunacaktır? Nükleotit bulunacaktır. O yüzden nedir? Doğru cevabımız Ceyhan olmuş olacaktır arkadaşlar. 12. sorumuza bakalım hemen. Farklı renkteki topları kullanarak kimyasal tepkimeleri modellemek isteyen Eylül, giren maddeleri göstermek için aşağıdaki topları kullanmıştır. Eylül'ün ürünleri göstermek için kullanması gereken topların sayısı hangisine verilmiştir? Şimdi arkadaşlar, ürünleri göstermek için dediği için şimdi şöyle diyeceğiz. Girenler neyse arkadaşlar ürünler de öyle olacak. Çünkü toplam kütle korunuyor, atom sayısı, atom çeşidi korunuyor arkadaşlar. Bize burada sayısı dediği için 2 tane mavi girdiyse 2 tane mavi olacak arkadaşlar. 2 tane sarı girdiyse arkadaşlar 2 tane de ne girmiş olacak? Sarı girmiş olacak. Yani doğru cevabımız Ceyhan şıkkı olacaktır. 13. sorumuza bakalım. Diyor ki bize burada bir bölgede yaşanan su kirliliği suda yaşayan farklı türden birçok canlıyı etkilemiştir diyor, değil mi? Bölgede yaşayan A canlısının önceki durumlara göre farklı yapıların ortaya çıktığı gözlemlenmiş. Yetkililer bu durumun A canlısının genlerinde meydana gelen bazı değişimler sonucu ortaya çıktığı söylemiştir. Diyor ki bana bölgede yaşayan canlılardaki değişim hangi seçenekteki kavramlar ile açıklanabilir demiş. O zaman arkadaşlar genlerin yapısında değişimler meydana geldiğine göre A canlısı nedir? Mutasyon geçirmiştir arkadaşlar. Aynı bölgede yaşayan B canlısının kirli suda uzun süre yaşayamadığı ve bu canlının bir süre sonra öldüğü gözlemlenmiştir. C canlısının ise değişen ortam şartlarına dayanıklı hale gelmesini sağlayan bazı yeni özellikler kazandığını gözlemlenmiştir. C canlısı o zaman oraya adaptasyon mu sağlıyor? Evet. B canlısı ise ne arkadaşlar? Doğal seçilim demiş oluyorduk. Cevabımız Adana şıkkı olacaktır. Gelelim 14. sorumuza. Bu süreçte kapların tabanlarındaki D ve L noktalarındaki sıvı basınçlarındaki değişimlerle ilgili hangisi yanlıştır demiş. A kabın içerisine ben B kabını yerleştiriyorum. Bakıyorum ki D ve L'nin yüksekliği, yani bulundukları noktalar nedir? Aynıdır arkadaşlar. Musluk açıldığı andan itibaren bir süre L noktasındaki sıvı basıncı artarken D noktasındaki sıvı basıncı değişmez. Buraya baktığımız arkadaşlar ben bu musluğu açıyorum. Musluğu açtığımda ilk olarak burası dolmaya başlayacaktır, öyle değil mi? Daha sonra dolduktan sonra hani dolarken D noktasında hiçbir derinlik olmadığı için D noktasındaki sıvı basıncı değişmeyecektir. Bu doğrudur. Musluk açıldıktan bir süre sonra D noktasındaki sıvı basıncı artarken L noktasındaki sıvı basıncı değişmez. Şimdi artık su bunun içine girmeye başladığında arkadaşlar bunu doldurmaya başlayacaktır. Ve bu dolarken şuradaki benim derinliğim değişecek mi? Hayır, değişmeyecektir. Bu da doğrudur.
Kap tamamen dolana kadar L noktasındaki sıvı basıncı sürekli artar diyor. Hayır, sürekli artmaz. Neden? Çünkü şuraya kadar dolduğunu düşünürsek şu kap dolana kadar arkadaşlar L noktasındaki sıvı basıncı değişmeyecektir. O yüzden cevabımız Ceyhan'dır. A kabı tamamen dolduğunda D ve L noktalarındaki sıvı basıncı eşit olur. Neden eşit olur? Şuraya kadar su olduğunu düşünün. Bunun derinliği de aynı, bunun derinliği de aynı. Zaten aynı sudan bahsediyoruz. O zaman nedir? Eşit olmuş olacaktır. 15. soru Özkan ve Esma periyodik sistemde koyu mavi renkte gösterilen element sınıfı ile ilgili tanıtım kartı hazırlamıştır demiş. Öğrencinin hazırladıkları kartlar yukarıdaki gibi olduğuna göre hangisi doğrudur diye bize soruyor. Şimdi buraya baktığımızda yukarıya bakmaya da gerek yok. Özkan'ın kartı parlaktır, elektriği ve ısıyı iyi iletir. Tel ve levha haline getirebilir. Oda sıcaklığında tamamı katı haldedir. Yani nelerden bahsediyor? Metallerden bahsediyor arkadaşlar. Esma ise mattır. Elektriği ve ısıyı iletmezler. Kararlı yapıya sahiptir demiş. Sodyum bu gruptaki elementlere örnek olarak verilebilir demiş. Bakalım. Diyor ki bana Özkan'ın kartındaki ifadelerin tamamı doğrudur demiş. Esma'nın kartındaki ifadelerin tamamı yanlıştır demiş. Özkan oda sıcaklığında tamamı katı haldedir ifadesini oda sıcaklığında cıva hariç tamamı katı haldedir şeklinde değiştirirse ifadelerin hepsini doğru olur demiş. Evet arkadaşlar. Özkan'ın kartındaki sadece yanlış olan şey, bunu unutmayın sakın. Oda sıcaklığında katı haldeler. Evet ama cıvayı unutmuyoruz arkadaşlar. Cıva nedir? Cıvanın dışında diğerleri katı haldedir yazarsak Özkan'ın kartı ne olacaktır? Doğru olacaktır. O yüzden cevabımız Ceyhan şıkkı oluyor. 16. soruya bakalım. Grafikte bir bölgede yılın ilk 3 yılına ait sıcaklık ortalamaları verilmiştir. Grafikteki bilgiler doğrultusunda çıkarımlardan hangilerinin yapılması doğru olmaz demiş. Buraya baktığımızda arkadaşlar sıcaklık ortalaması Ocak'ta 5, Şubat'ta 10 yani 15 giderek ne yapıyor? Artıyor arkadaşlar. Hangisi bölgede kış aylarının soğuk ve yağışlı geçtiği bir bölgededir. Şimdi soğuk ve böyle kış ayları demek ki ılık geçiyor arkadaşlar. Eğer hani 5 derece ise demek ki kış ayları ılık geçiyor. Ben bunu buradan anlayamam. Yani doğru bir çıkarım olmaz bu. Bölgede yılın büyük bölümünde yağış görülmez demiş. Ben bunu da buradan çıkartamam. Yani şu an ben sadece sıcaklık ortalamaları biliyorum. Yağışla alakalı hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden bunu da eledim. Bu bölgede 3 ay boyunca ortalama sıcaklık sürekli artmıştır demiş. Evet, zaten grafikten tek anlayabileceğimiz şey budur arkadaşlar. Ve ben 1 ve 2'yi ne yapamam? Çıkartamam diyoruz.
17. sorumuza bakalım. Bir DNA'daki birinci zincirde yer alan nükleotit sayısı ile kaç çeşit nükleotit olduğu bilinmektedir. Şimdi bakın. Yani şurada birinci zincirde benim kaç çeşit işte nükleotitim var? 4 tane. Kaç tane sayım var? Diyelim ki burada 10 tane bulunuyor. DNA'nın ikinci zincirine ait hangilerine ulaşılabilir demiş. Burada ne kadar benim nükleotit sayım varsa karşısına da o kadar nükleotit sayısı mı gelecek? Evet arkadaşlar. Nükleotit çeşidi evet. Adeninin karşısına timin, timinin karşısına adenin, guanin, sitozin, sitozin, guanin şeklinde gelecek. Bu da ama dizilimi hakkında hiçbir şey söyleyemem. Çünkü buradaki birinci zincirde adenin, timin, timin, guanin, sitozin, sitozin de gelebilir. Adenin, timin, guanin, sitozin şeklinde de gelebilir. Dizilimi hakkında hiçbir bilgiye ulaşamam. Sadece sayısı ve çeşidi hakkındaki bilgiye ulaşabilirim. Şimdi buraya baktığımızda ise 18. soru. Mustafa öğretmen farklı canlılara ait görselleri sınıfa getirmiş ve bazı örnekler vermiştir. Kutup tilkisi, çöl tilkisi ve nedir? Deve demiştir. 1. Aynı tür canlılar farklı ortamlarda farklı adaptasyonlar gösterebilir. Farklı tür canlılar aynı ortamlarda benzer adaptasyonlar gösterebilir. Farklı tür canlılar farklı ortamlarda farklı adaptasyonlar gösterebilir. Görseller ve örneklerle ilgili hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Şimdi Denizli'den başlamak istiyorum. Birinci örnek için A görseli yanına kutup ayısını göstermelidir. Birinci örnek ne diyor? Bakın, aynı tür canlılar farklı ortamlarda. Aynı tür canlı mı olması gerekiyor? Evet. Peki A görseli diyor. A görseline baktığımda arkadaşlar bu nedir? Kutup tilkisi. Peki bana şıkta ne diyor? Kutup ayısı diyor. Tamam, aynı tür canlılar var. Peki zaten diyor ki bana farklı ortamlarda. Bunun ikisi de aynı ortamda. Öyle değil mi? O yüzden ben Denizli şıkkını ne yapamam? Alamam. Mesela Adana'ya bakalım. Birinci örnek için demiş. Birinci örnek ne? Aynı tür canlılar A ve B görseli kullanabilir demiş. Farklı adaptasyonlar gösterebilir demiş. A ve B'yi kullanabilir miyim? Evet, kullanabilirim. Çünkü aynı tür canlılar kutup tilkisi ve çöl tilkisi diyor ki farklı ortamlarda. Evet, nedir? Farklı ortamları vardır. Adaptasyon gösterebilir mi? Evet, zaten görüyoruz. Adaptasyon gösterebiliyoruz. Ben şurada birinci örnek için A görseli yanına kutup ayısı göstermelidir diyor. Şimdi A görseline tekrardan bakalım. Kutup tilkisi. Zaten farklı tür canlılar. Çünkü birinci örnekte aynı tür canlılar diyor. Burada kutup ayısı var. Burada ne var arkadaşlar? Kutup tilkisi var ve farklı ortamlar diyor. İkisi de aynı ortamlarda olduğu için tekrar düzeltiyorum. Denizli şıkkı yanlış cevap oluyor. Ben burada ikisini de kutup ayısı dedim sanırım. Öyle hatırladım bir an. O şekilde olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi gelelim 19. sorumuza bakalım. Erdem mutasyon ve modifikasyonla ilgili aşağıdaki tabloyu doldurmuştur. Erdem tabloyu sadece bir yerde hata yaptığına göre arkadaşlar sadece bir yerde hata yapıyormuş. Buraya baktığımızda Hemen bakalım, nesilden nesile aktarılabilir mi diyor arkadaşlar. Evet diyorum, hayır diyorum. Çevresel faktörler etkili olabilir mi? Evet diyorum, evet diyorum. İkisine de çevresel faktörler etkili olabilir. Genlerde değişiklik meydana gelir mi diye sorduğunda arkadaşlar evet diyorum. Buraya ne diyorum? Hayır diyorum. Genlerde bir değişiklik meydana gelmiyor. Şimdi bakın bu doğrusu. Ama Erdem'in değil mi bir tane yanlış olması gerekiyor. Baktığımızda evet, hayır, evet, evet ve evet, hayır. Burada hiçbir şekilde nedir? Yanlışlık yoktur arkadaşlar. Evet, burada hayır olması gerekirken burada bir yanlışımız vardır. Evet, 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 hayır olması gerekiyor. Bakın burada iki yanlışı var ama bana bir hata yapması gerekiyor. Buraya baktığımızda evet, hayır, evet, evet, hayır, hayır. Yani şurada bir yanlışı var. Evet diyorum ki bir tane yanlışı nerede çıkarttı? Ceyhan şıkkında çıkartmıştır diyorum. 20. soruya bakalım. Bir kaba dolana kadar musluktan su akıtılması sonucu kabın A noktasına meydana gelen sıvı basıncı değişimi grafikte gibidir demiş. Sıvı basıncı değişimi seçenekteki kapların hangisine ait olabilir demiş arkadaşlar. Buraya baktığımızda basıncım artıyor. Sonra sabitleniyor. Sonra tekrar ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor. Şimdi eğer ben A kabını seçersem arkadaşlar benim basıncım artar, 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 sürekli artar. Hani sabitlendiği yer yok. Şimdi daha sonra şu Ceyhan'a bakalım arkadaşlar. Şimdi burada ne olacaktır? İlk önce burayı dolduracağı için su burası sabit kalacaktır. Bir basınç artış görebiliyor muyum? Hayır, göremiyorum. Aynı şekilde burada da arkadaşlar benim basıncım sürekli ne olacaktır? Artacaktır ama sabit kaldığı bir yer yoktur. Buraya baktığımızda ise arkadaşlar ilk önce benim basıncım ne olacaktır? Artacaktır. Daha sonra su bu tarafı dolduracaktır. Bu tarafı doldururken buradaki derinliğim değişiyor mu? Hayır, değişmiyor. Yani sabit kalacak benim basıncım. İlkten artacak. Evet doğru. Sonra burayı doldururken benim basıncım sabit kalacak. Artık şu noktaya geldiğinde de tekrardan benim yüksekliğim ne olacak? Derinliğim arttığı için burada basıncım da artacaktır. Doğru cevap Bursa şeklinde olacaktır.